Video edit yaparken maskeleme konusunu bilmek çok önemli. Tabi maskeleme yapmanın birkaç çeşidi var. Bunlardan bazıları basit, bazıları ileri seviye düzeyinde. Basit bir yöntemden başlayalım. Maskeleme yaparak nesneleri yok etmek. Timeline alanındaki videoyu çoğaltalım. Çoğaltırken klavyeden alt tuşunu basılı tutalım ve klibi yukarıya taşıyalım. Yukarıdaki klibi seçip Effect Controls paneline geçelim. Opacity'nin altında bulunan Pen Tool aracını seçelim ve görünmesini istemediğimiz alanı maskeleyelim. Maskelemeyi yaparken küçük bir pay bıraktığımıza emin olalım. Oluşturduğumuz maskeyi referans bir alana kaydıralım. Şimdi Effect Controls panelinden Motion kelimesinin üstüne tıklayalım ve referans bölgesini görünmesini istemediğimiz alana kaydıralım. Mask Feather değerini arttıralım. Arttırırken çok fazla abartmamaya dikkat edin. Şimdi bir ön izleme yaptığımızda başarılı bir sonuç aldığımızı görebiliriz. Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla. Diğer maskeleme yöntemlerini sonraki videolarda anlatacağım. Bu videoları kaçırmamak için takip etmeyi unutma.